Anıl, Anıl bir şey diyeceğim. Anıl. Hani sen Omlet Arcade diye bir oyun demiştin ya, Omlet Arcade canlı yayın. Anıl, Anıl sana sesleniyorum. Anıl, duy bu videoyu, gör bu videoyu. Omlet Arcade vardı ya. O işte bak, buna giriyorum. Şimdi hesabımı açtım ben. Bak. Adım Yasin XCV, tamam mı? Küçük harflerle. Level 2. Yasin XCV bak. Şurada yazıyor bak. Bak kanka bak. Belki bilmiyorsundur. Ben az önce öğrendim bak. Aramaya basıyorsun şimdi. Aramaya basıyorsun. Sonra Yasin XCV yazıyorsun. Sonra çıkıyor. Bak. XCV yazıyorsun. Sonra benimki çıkıyor zaten. Tabii sen de çıkar. Bir dakika. Benim adım neydi? Kanka bak. Yasin XCV, tamam mı? Yani bulursun benim. Görüşürüz Anıl. Gör bir videoyu Anıl.